Assalamu alaikum Dünyanın her kasideler yaşatan karantajlarım, kanda evinizle yakışma Allah salamet kılsın. Biz 5 yıldan beri ata anımız uruktuk kalırımız erlerimiz ailemiz hem hem ayrılıp kalan ulan şirinçlik sevgimduk, bagrımızdan yerip çıkan küçük balarımızdan yürek paralarımızdan sevgilisik beret aşık bir anmadık. Allah için tatkan elemlerimiz azaplarımız göz yaşlarımız ne? Ben ipadla bir amayım ben. Beş yıl yürek parlarımız ne istep? Yılımız ekmek için şunçlik izden dok. Ekil <laughs> işten vazgeçmedi dok yıl dünya ayalla bayram günü seyptin anlarımız ayallarımız ballarının bağrıga besip bayram kıp atığında. biz bağrımızla taş besip kan yığılıp ballarımız yılımız ekmek için çıktık. Bir yıl oldu, bağımgan yerimiz, bağımgan partiye başlık, kamidi, ekilamıdık. Biz vazgeçmedik. Ahri kanapesimizgi kadar balarımız ekliş için biz toktap kalmayız. Yani bu, bu yılki bu Anıla Bayramı da Piyade Ankara'ya bütün dünyadaki Anı bolsun, er olsun. bütün dünyanın reislerinden için yardım sorup Piyade yolu çıkmak için. Bunun kırındaşlarımızın bizim destekler, kuvvetler, dua kuruşunu ve bizim haberlerimizin هر خل تلاگا ترجمه کلپ یولاب ترش نه امید کلم من هم مزلفن الله راضی بولسون. السلام علیکم دنیا نارقاش جالر دیکه و ترکیه دیشه وقت کان جمدم پتکل دنیا دیکه انسان لاغا خطاب کلم من پتکل دنیا مسلمان لرگا هم خطاب үшін, davosi uchun bolalarimiz bidan jam bo'lish uchun ikki ming yigirmanchi yili uchinchi oyning sakkizinchi kuni yo'lga chiqqan to hozirgicha biz hech to'xtabqalmidik bu yo'lda hozirgicha minmiz endi uchinchi oyning sakkizi ikki ming yigirma birinchi uchinhiyning sakkizinchi kunisi yani piyoda anqaraga mingib bollarimizning ovozi bo'lishi uchun bu yo'lga chiqishga tayyorlik qilyapimiz shunga пүткіл пүткіл bizlerge kulundun kilisçi bir yardım da buluşunlarını siladın soraymen ve ümit kılmen. Bizdek bir aciz, musabir, yol işten arılgan, vettinden arılgan, şu ins küçük şu mesum Şu narsiydi perzentlerden arılgan bir aciz аны bir süptüm bilen barlık anıladın, barlık kerindaşladın, insanlık yardım tüleymen, barlık pütkül dünyadaki insanladın, Türkiye'deki men insan diye insanladın, men dek bir aciz anıga, biz dek bir aciz anıga yardım kapı kılışınlani, ümit kılmen Allah razı olsun. Bizden ballarımız beş yıl oldu, yitim kaldı, bizden hiçbir amalımız bulmadı ballarımız митим kamuzun biz balı derdi de balı derdi de bek azaplandık biz ne hiç kanda bir günahımız yok biz Həmməngə bizə yardım qısanlar dünyadakı başqaları olsun, dövlət başqaları, insanlıq, vicdanlı kişilər bizlərə həyənməyinlər ayırmısanlar, həmməngə Allah razı olsun. Assalamu aleykum və rahmetullah və bərəkətu. Bütün dünyə yeryüzündəki insanlar və qardaşlar bütün dünyadakı ana boyuğuçu, həmdada boyuğuçu Hem ana dadısıga perzent boyuşula. Hem mağlanın tinanla salamet olsun. Hem biz 5 yıldan yaqı ballarımız bilen kürüşemeyi hiç kanda alaqlaşamagan sebep bilen biz ballarımızın ki ve bir aile birlikte yaşayış maksadı bu ballarımızın davasını tık bir yıl boldu hazır. 2020 3. ayına 8 i. Yani bütün anılanın ki bayram günde biz bu işini başlatkan bu yıl 2021 3. ayının 8'i yani 3. ayının 8 anla bayramı da yani şu bir yıl jil... برند قبرلیت مانگان آیالا یه نقرهگی پیاد میانش. بزرگ اولترات کن آنلا. از خاند قبر دولت نان قانون و خلاف اشکباق مذاق. بر آن بلو سپت مجبوریم از مزد نه حقوق و قدرش. بر آن اینکه بر بالان بالان اینکه بز آن باعث ل. بر بالر مجبوریم Yani şu ballarımızdan terbiyesini bir işe yani bizden hakkı hukukumuz, ballarımızdan nereliğine, ballarımızdan birlikte yaşayış, biz anı ve oğuşlarından hakkı hukuku. Yani bizden ballarımızın hem misi asasen 18 yaşlısın küçük, hiç kandak cinayet ötküzü bakmağın, hem misi mesum ösmür küçük balla, o ballarından kim hakkı hukuku var? Çünkü anılarından yeni de yaşayış, yani dadılarından yeni de yaşayış, bir ailede yaşayış ballarımızdan hukuku, bizden anılarından hukuku. Bütün бүтән мәсьәләләрнең мош хәбәрләребезне безгә ярдәм кыла алдыган башкаларımızıга yetкизишне мош аркылы видеоларыбызны көплеп тагтып, мош баллаларыбызны куткызып экелиш өчен безгә ярдәм кылышыны чин